Durum nedir?
Kurbanın adı Ahmet Emin başkomiserim. 48 yaşında.
İhbarı karısı mı yapmış?
Evet komiserim. Olay sırasında içerideymiş.
Başkomiser Orhan, her olay yerine ilk adımı attığında olduğu gibi Sherlock Holmes'un o ünlü 100 yıllık cümlesini geçirdi aklından. Hiçbir şey apaçık ortada olan kadar aldatıcı değildir. Haklıydı. Kimi zaman delilleri en deneyimsiz polisin bile bulacağını biliyordu. Hayır dedi. Bu öyle pek kolay çözülecek bir ölüme benzemiyor. Yine haklıydı. Delilleri bulmanın zor, hatta olanaksız olduğu kimi zamanlarda mucizelerle de karşılaşmıştı komiser Orhan. Bu gece dedi, mucizelere yer yok. Yağmur her an başlayabilir ve delilleri silip süpürebilir.
Muhtemelen delici bir cisim kullanılmış. Çok kan kaybetmiş.
Karısıyla konuştunuz mu?
Henüz konuşmadık başkomiserim.
Selim, komşularla konuş bakalım, bir şey gören olmuş mu?
Yaralar konuşur. Onların dilinden adli tıp uzmanları anlar. Yerleri, sayısı, rengi, eni, boyu, derinliği, açısı, dudakları, kuyruğu hep bir şeyler anlatır. Hatta içinden, çevresinden örnek alarak kimyacılara, fizikçilere de inceletirler. Bu sayede yaraların neyle, ne zaman, nasıl oluştuğunu söylerler. Saldırganların kaç kişi olduğunu bildirebilirler. Ayrıca yaralanmanın cinayet mi, kaza mı, yoksa intihar mı olduğunu bildirirler. Deliller unutmaz, caymaz, şaşırmaz, korkmaz. Deliller yalan söylemez. Bu nedenle ben yaptım ya da ben gördümden çok daha değerlidirler. Kriminalciler inceleyecek, ayakkabı izleri konuşacaktı. Kriminalciler inceleyecek, lekeler konuşacaktı, battaniye konuşacaktı. Kimi erken, kimi geç ama mutlaka.
Başkomiserim. Ne yapalım kadını?
Bırakın gitsin. Ama ortalıktan ayrılmasın.
Emredersiniz.
Cinayet silahı henüz bulunamamıştı ama cesedin yakınlarındaki ayakkabı izlerinden saldırganların kaç kişi olduğu, cinsiyetleri, ayakkabılarının şekli ve büyüklüğü hakkında fikir yürüttüler. Zaten bahçenin orta yerinde katile ait kan lekesi bulmak mucize olurdu diye düşündü Orhan. Boğazına sapladığı her neyse elini kesecek de kanı damlayacak da bahçenin orta yerinde biz de onu bulacağız. Bu ancak Amerikan filmlerinde olur. Gerçi olay yerinde katilin kanı yoktu ama orada olduğunu kanıtlayacak pek çok delil vardı ve Orhan bunu gayet iyi biliyordu. Kimi zaman kan, idrar ve sperm lekeleri çıplak gözle görülmez. Güzel olanı her üçünün mor ötesi ışık altında floresans yaymasıdır. İşte bu nedenle olay yeri inceleme uzmanları yanlarından özel ışık kaynaklarını eksik etmezler. Silinmiş kan lekelerini bile görünürleştirmek mümkündür. Lüminol bu işe yarayan bir ayraçtır. Otomobilde kan lekesi bulunması iyi diye düşündü komiser Orhan. Hele bir de DNA profili öleninkini tutarsa işte o zaman bu işi bitirdik. Ali ile Sertaç'ın evinde yapılan aramada çok sayıda pantolon ve gömleğe el koydular. Ayrıca çamurlu bir bot ve spor ayakkabıları da aldılar. Keşke eşyaların üzerinde ölene ait kan bulunsa diye düşündü Başkomiser Orhan. Hadi kan bulamadık diyelim. Hiç olmazsa çamurlardan bir tanesi ölenin bahçesindeki çamuru tıpatıp tutsa.
Cinayet aleti de sopa da hala kayıp başkomiserim.
Aramaya devam edin.
Emredersiniz.
Toprak olağanüstü güçlü bir delildir. Tanecik büyüklüğü, içindeki mineraller, bitki, hayvan, mantar kalıntıları hep bulunduğu yere özgüdür. Sertaç'ın botunun altındaki toprak kalıntıları ölenin bahçesindeki kalıntılarla birebir örtüştü. Üstelik bahçedeki ayakkabı izlerinin önemlice bir bölümü yine bu bottan kaynaklanıyordu. Hiç kuşku yok Sertaç bu bahçeye girmişti.
Ali'nin pantolonu, spor ayakkabısı, Sertaç'ın botu üzerindeki minik lekeler kandı. Her birinin DNA profili, ölen Ahmet'in DNA profiline tıpatıp uydu. Kuşku, iyi bir polisin en temel özelliğidir. Ahmet Emin'e saldıranlar Ali ve Sertaç olabilir diye düşündü başkomiser. Elbette o gece giysilerini başka birileri giymediyse.
Başkomiserim, bu leke uzaktan sıçrayan kan lekesi. Görmüş olduğunuz gibi zaten lekeler de seyrek ve ince tanecikli.
Bu da yakın mesafeden herhalde.
Aynen öyle.
Bu da Ali'nin gömleği olduğuna göre.
Evet. E'si şu, cinayet sırasında Ali kurbanına oldukça yakın mesafedeymiş.
Demek ki dibindeymiş.
Evet.
Ama bu onun yaptığını ispat etmiyor.
Cinayet silahına ihtiyacımız var.
Raporlara ne oldu?
Birkaç saate hazır olur.
Giysilerin üzerindeki kan lekelerinin şekli önemli diye düşündü başkomiser Orhan. Bu işin uzmanlarının bu şekillere bakarak saldırının biçimini, saldırıda kaç kişi olduğunu, saldırıda kullanılan silahın ya da cismin niteliğini, saldırganların birbirine olan durumunu ve hatta mağdura olan yakınlığını dahi söyleyebileceğini biliyordu.
Ünsal Hoca döndü mü konferanstan?
O yarın dönüyor başkomiserim.
Tamam. Kolay gelsin.
Sonunda başkomiser Orhan şüphelerini kanıtlayacak delillere ulaşmıştı. 23 plakalı beyaz Şahin'in içinde bulunan kan lekelerinin DNA'sı, ölen Ahmet Emin'in DNA profilini tuttu. Diğer yandan laboratuvardan gelen raporlar Ali ile Sertaç'ın o gece o bahçede olduğunu kanıtlıyordu ama cinayet silahına hala ulaşılamamıştı. Ahmet Emin'in cesedi üzerinden alınan battaniyede sperm lekelerine rastlandı. İşin ilginç yanı sperm lekelerinin DNA'sı Ali Korkut'un DNA profiline tıpatıp uyum sağladı. Bu durum bütün gerçeği açığa kavuşturdu. Cinayet masasında görevli Başkomiser Orhan ve yardımcısı Selim, dikkatle izini sürdükleri deliller sayesinde Ahmet Emin cinayetini kısa sürede aydınlattılar. Böylelikle adaletin yerini bulmasını sağladılar.
Zeynep Emin, 38 yaşında, cinayete iştirak suçundan 18 yıla mahkum oldu. Ali Korkut, 35 yaşında, kasten ve planlayarak adam öldürmek suçundan 25 yıla mahkum oldu.
Unutmayın, kusursuz cinayet yoktur.